Size bir şey söyleyeyim. En şaşırtıcı, en tehlikeli, en etkili ve en uzun süren hipnoz nedir biliyor musunuz? Hani size YouTube'a girdiğinizde hipnoz yazdığınızda, şov hipnozu yazdığınızda gördüğünüz siz hipnozlar var. Adam ayakkabısını kaldırıyor. Ayakkabısı telefon olarak hipnoz edildiği için ayakkabısıyla sanki telefon görüşmesi yapıyor. Veya gözlük takıyor, herkesi uzaylı görüyor. Hipnozla yapılıyor bu. Ama bu hipnozlar o biraz önce dediğim hipnozdan daha küçük, daha etkili ve daha kısa sürüyor. Fazla uyumuyor insan orada. Hemen 3-5 dakika sonra uyanıyor. Ama bazı hipnozlar var, işte biraz önce dediğim hipnoz, tehlikeli hipnoz. İnsanların büyük bir kısmı o hipnozun içerisinde. Bu etkili ve tehlikeli hipnoz ne biliyor musun? Dünyaya geldikten itibaren 18 yaşına kadar sana söylenen cümleler 144 bin kere seni hipnoz ettiler. Çok tehlikeli ve krass dedikleri, hani böyle Almanca krass diyorlar. Hani böyle şaşırtıcı ve tehlikeli hipnoz. İşte o hipnoz 144 kere yapamazsın, beceremezsin, senden olmaz, bunu yapacağına inanamıyorum gibi sana söylenen cümleler işte asıl tehlikeli hipnoz o. Hani derler ya atalarımız, bir adama 40 kere deli de o adam kendini deli zanneder. İşte bu. Bırak sen 40 kere söylemiyorlar. 144 bin kere en azı bu. Bu hipnozdan önemli olan çıkmak. Bu hipnozdan çıkarsan cebindeki paranın bereketi olur. Ondan önce bir türlü cebin dolmaz. Bir türlü bereketin olmaz. İş kurdun, iş adamısın. İşinde başarılı olamazsın. Sürekli batarsın ve korku içerisinde olursun. Gece rahat uyuyamazsın. Sorumluluk almakta zorlanırsın. Neden? Çünkü hipnozun içerisindesin. Uyanman lazım artık. Tam adım atıyorsun, işini büyütmek istiyorsun. İşin var, çok güzel. Aylık 100 bin euro para kazanıyorsun. Elemanların var 20 tane. Ama büyütmek istiyorsun. 1 milyon euro yapmak istiyorsun. Ama sen hipnozda olduğun için yapamıyorsun. Çünkü o sana söylenen cümleler seni frenliyor. Kafanda kilit bunlar. Bir çeşit bunlara aynı zamanda öğrenilmiş çaresizlikler diyorlar. Bu cümleyi Google'a yaz, karşına çıkacak. Bu öğrenilmiş çaresizlikler kafada olduğu müddetçe adım atmakta zorlanırsın. O içinde yatan bir potansiyel var, bir aslan var. Onu hiç uyandırmadan, o potansiyeli hiç açığa çıkarmadan ömrünü zayi edersin. Dolayısıyla Peygamberimiz 1400 sene önce bu konuya dikkat çekmek için ne buyuruyor? Kendini bil ki ömrün zayi olmasın, ömrün israf olmasın. Kendini bil, kendini tanı, içindeki aslanı keşfet, kafandaki kilitleri çöz ki ömrün israf olmasın. Biz bunu söylüyoruz devamlı. O hipnozdan uyanman lazım artık. Kafandaki kilitlerden kurtulman lazım. Zincirleri koparman lazım. Koparamazsan işte o zaman gerçek hayatı yaşayamıyorsun. Hayattan tat alamıyorsun. O arzuladığın başarıya ulaşamıyorsun. O zenginliğe, arzuladığın zenginliğe ulaşamıyorsun. Çok zekat vermek istiyorsun ama veremiyorsun. Hayırsever insan olmak istiyorsun ama olamıyorsun. Dolayısıyla bunlara ulaşabilmenin tek yolu, kafandaki kilitlerden kurtulmanın tek yolu hipnozdan uyanmak. Hipnozdan uyanmak için dışarıdan birisi seni uyandırması lazım. Bak Bizim videolarımız sürekli 750 tane video var şu anda YouTube'da. Bakın hep o konuları anlatıyor. Uyandırmaya çalışıyoruz. Devamlı yakandan tutup böyle sarsıyoruz. Sanki çalar saat var ya, çalıyor devamlı. Belki rahatsız edici olabilir ama seni uyandırmaya çalışıyoruz. Uyan artık. Artık vakti geldi. Harekete geç. Elindekilerini kaybetmemek için harekete geçmen lazım. Çünkü sen kendini değiştirmezsen nesil de uyumaya devam edecek. Senin arkandaki insanlar, senin çoluğun çocuğun var. Sorumluluk al üzerine artık. Bu uyku hali devam ederse onlar da uyumaya devam edecek. Şimdi sen de artık hocam vakti geldi, çok etkiledi bu video, artık uyanmam gerekiyor diyorsan o zaman hemen videonun altındaki linke tıkla. Formu doldur, gönder. Senin gerçekten uyanabilecek potansiyelde olup olmadığını anlamam lazım. Görmem lazım. Bu kişi uyumaya devam etmeli veya uyanmaya pek niyeti yok. Dediklerimizi yapmayacak. O uyumaya devam etsin. Bazıları böyle bekliyor 3-5 ay. Bazıları 6 senede bekliyor uyanmak için. Eğer şunu görürsek uyanabilme kapasitesi var. Uyanır, harekete geçer, sözü dinler, dediklerimizi yapar, öğrenmeye açık, bedel ödemeye de razı. O zaman seni programa alırız. Hemen şimdi videonun altındaki linke tıkla, formu doldur, gönder. Ön görüşmede görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin. İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mayilcoaching.com.